Başkentte iki acemi soyguncu sabah daha yeni açılan kuyumcuyu soymaya kalktı ama altınlar kasada kilitli olunca buldukları gümüş ve saatlerle yetinmek zorunda kaldılar ve birkaç gün içinde de yakayı ele verdiler.
İçeri bir gittim, soygun varmış.
Silah alsa zaten bacaklarına sıkacak.
Şöyle kelepçelemişler adamı ya.
Günlerce plan yaptılar, altınlar kasadayken soyguna geldiler. Acemi soyguncular hem altınları alamadı hem de kısa sürede yakalandı.
Hepsi yakalandı abi içeride dediler.
Burası Ankara Keçiören. İstanbul'dan gelen soyguncular bu kuyumcuyu gözüne kestirdi. Plana uygun olarak motosikletlerine bindiler, soygun için sabahın erken saatlerini seçtiler.
İçeride arkadaş yalnız temizlik yapıyormuş.
Soyguncular içeri girdiğinde henüz kuyumcu kasasını açıp altınlarını vitrine yerleştirmemişti. Kasayı açmasını istediler ama olumsuz yanıt aldılar.
Altınlar kasadaymış, daha çıkarmamış.
Güvenlik kamerasına yansıyan o anlarda soygunculardan biri tezgahtaki gümüş ve saatleri torbasına doldururken diğeri de elindeki silahla kuyumcuya altın dolu kasayı açtırmaya çalışırken görülüyor. Ama kuyumcu silaha rağmen açmamakta direniyor.
Kuyumcuyu direnmesi üzerine başının arkasından darbeden soyguncular ellerini ve ayaklarını bağladılar ve onu arka odaya hapsettiler.
Bağlamışlar, ellerini ayağını bağlayıp arkaya yatırmışlar.
Arkadan kafasına vuruyorlar. Kafada dört dikiş falan var.
Yan taraftan bir ses duydum, böyle bir parıltı kütürtü sesi. Ben de ellerinde silah falan görünce soyguncunun direkt çıktım dışarıya, polisi aradım. O arada kaçmışlar.
Altınları alamayan acemi soyguncular gümüşler ve saatlerle kaçtılar.
İşin en komiği de motosikletle gelmişler. Hırsızlar şu kapının önünde motosiklet çalışmadı. Buradan koşarak ite ite götürdüler motosikleti yani.
Ankara Emniyeti Asayiş Şube'ye bağlı gasp büro ekipleri kaçan hırsızların izini sürdü. Önce yaktıkları motosikleti, sonra İstanbul'a dönerken kullandıkları kiralık aracı buldu. Onlara yardım eden bir kişiyle beraber hepsi yakalandı. Şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.